Oha! Oğlum bu neydi Seyfo? <laughs> Hepinize merhabalar sevgili dostlar. Bugün Lane Hunters olarak sizlerle birlikte 2023 sezonunda yaza doğru yaklaşırken ailemizle beraber gene bir antrenman günü yapalım dedik. Arınma gecesi konseptinde değiliz ama arınma gecesine gene yakın bir konsepte gazlayacağız. Umarım çok beğenirsiniz. Spontane bir şekilde sevgili Murat Mikar'ın, hoş geldiniz, fikirleriyle yarın buluşalım mı dedi.
Hoş bulduk.
Akşam saat 10 gibi haber verdi. 15 dakika içerisinde herkesi aradık.
Toplandık. Güzel oldu.
Toplandık.
İyi bir aktivite olacak inşallah.
Evet, evet, güzel olacak diyoruz. Arabalara bakıyoruz.
Kazasız belasız inşallah.
Amin, amin. Aşağıdan lütfen kanala abone olup videoyu beğenip sevdiklerinizle ve sevgililerinizle, sevgili diyordum. Sevdiklerinizle lütfen paylaşın. Ufaktan bir hemen etrafa bakalım. En arka taraftan başlayalım. Hızlı hızlı arabaları göstereyim size. Arkada CLA 45 AMG S'imiz, onun önünde G80 M3'ümüz, onun önünde AEC GTR MK4 2020, F430, Ferrari'miz, Supra, Seyfo, M4 Competition, Eren, sevgili Onur abi.
Merhaba kardeşim.
Ne haber?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim abi, sağ ol. Sevgili Onur abimizin mekanı Papelon. Ona geliyoruz, onda buluşuyoruz.
Bekliyoruz her zaman.
<laughs> Eyvallah.
Gazlamanızı kazasız belasız.
Amin inşallah.
Yolunuz açık olsun arkadaşlar.
Sağ ol, Allah razı olsun. Buraya doğru geldiğimizde DK GTR var. Ahmet'in yeni arabası. Hayırlı olsun. İsmail abimiz Ahmet'in yeni arabası. Önde AB, Nismo ve sevgili İhsan abi. Ne haber abi?
İyi kardeşim, sen nasılsın?
İyi abi, sağ ol. Yazın ralliye çıkıyor muyuz seninle? Dakar gibi.
Vallahi sana bağlı ya, bir yere verdik arabayı.
<laughs> Bakalım arabayı bitirirsek çıkacağız arkadaşlar.
Yazın rally'deyiz kardeşim.
Evet.
Temmuz ayında başlıyor ilk etap.
Aha.
Herkesi bekliyorum.
İnşallah bakalım.
Benim co-pilotum olacak mı?
Abi sen istiyorsan seve seve.
İyi o zaman.
Aynen, teklif aldık.
Yazıyorum.
Evet.
Emirhan.
Kopilot olayım mı olmayayım mı?
Şahitsin, yazdım co-pilot.
Aynen vallahi yandık arkadaş.
Ama ağırlıktan biraz kaybeder gibime geliyor.
<laughs> Diyete girdim.
Zayıf biri lazım.
<laughs> İki kopilot oluyorsa Emirhan'la geliriz.
Olur, Emirhan daha uygun bence bu iş.
Değil mi? Bence evet. <laughs> Evet evet.
Emirhan'ı yapalım. Arada Emirhan'ı da çekelim ya.
Vallahi olur.
Emirhan görünmüyorsun kardeşim.
Al.
Ver bakayım şu kamerayı.
Al bakalım.
Evet.
İşte bak.
<laughs> Arka
Kardeşim.
İlk defa şu an kamera önüne çıkıyorum.
plandaki kahraman.
Hep sizi çekiyordum. Şu an ilk defa kendim çekiliyorum.
Nasıl bir duygu?
Tuhaf bir duygu ya. Yani şimdi
Evet. 2,5 yıldır beraberiz Emoş'umla.
Var ya, ben de iyi çekiyorum.
Abi helal olsun valla.
mükemmel abi.
GNK Racing Online.
Yalnız o zaman seyirciler karar versin. Sağdaki arkadaş mı co-pilot olsun, soldaki arkadaş?
Evet.
Abi ben hafifim, beni seçin arkadaşlar.
<laughs> Ben bile oyumu Emirhan'a veriyorum şu an. <laughs> Evet. Sevgili Aycan burada. <laughs> İhsan abi süpersin ya. Aycan burada kardeşim. Hoş geldin. Camını açsana tam olarak kankim. Evet, hoş geldin.
Kardeşim direkt üstü açayım komple.
Aa, aç abi, aç abi üstü lütfen bir görelim. Yeni arabası sevgili Aycan'ın arkadaşlar. Gösterelim. Yakında 1000 beygir. <laughs>
Kardeşim 300'lerde 300 civarı falan olur büyük ihtimal ya.
Evet, bir güç olarak böyle tatlı günlük mis gibi güle güle bin kankam.
Aynen. Aynen. Sağ olasın kardeşim.
Yeni BMW Supra diyoruz biz buna, biliyorsun.
Kardeşim arkaya itiş zevkli.
<laughs> Aynen. Supra ile birebir altyapıda çok güzel bir makine.
Rahat rahat. Aynen öyle.
Hayırlı olsun. Yakında incelemesini çekeceğiz. Arkadaşlar bilginiz olsun. Nismo'muzu zaten biliyorsunuz çekmiştik. Önde de sevgili Murat abimizin GTR MK4'ü var. Bence güzel bir gün olacak. Umarım sizler de izlerken çok keyif alırsınız diyorum ve bu tarzda bu güzel dostlarla beraber ve araçlarla beraber günümüze ufak ufak start veriyoruz. Hepinizi çok seviyoruz. Aşağıdan söylemiş olduğum gibi videoyu beğenip sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Tek beklentimiz etkileşim arkadaşlar. Bu videoları çekmemizdeki ana sebep de etkileşimlerin iyi yerlerde olması. Bundan dolayı da iyi etkileşimler olursa daha çok bu tarzda video gelir diyorum ve günümüze ufak ufak start veriyorum. Yorumları alalım Onur Bey.
Yani ben çok anlamadığım için efsane gözüküyor yani.
Değil mi?
Ben çok anlamadığım için ama nasıl koymuşlar bu arabaya bu kadar beygiri?
Aynen, güzel gözüküyor. Değil mi? İki tuşa basıyorsun, hızlanıyor abi.
Allah kaza bela vermesin arkadaşlar.
<laughs> Amin amin.
Lastiğinize taş değmesin.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun abi.
<laughs> Evet. <laughs> Lan burası ne lan böyle diyor. Evet. Oho! Bu neydi?
Allah fenaydı.
Fena değil mi? Aynen. Adam. Eldivenleri takmışsın abi, helal. Evet, şimdi burada toplanmaya başladık. Böyle arkamızda da geliyorlar. Arkadaşlar hadi bakalım.
O ses kimden çıkıyor lan?
Seyfullah'tan çıkıyor kankam o ses. Evet, trafiğe girdik. İstanbul karışık. Sen basma. Of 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 diyorum. Güzel mi? <laughs> Aynen değil mi? Senin araba da bir değişik duruyor ya gündüz.
Evet, sabah daha iyi duruyorsun, görmemişsin.
Evet evet. Tozlara bak. 3 tane GTR yan yana kurulsun. Sayıyorum. Doldurun, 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 doldurun. Ve arkadaşlar o geldi. <laughs> Aman Allah'ım. <laughs> Abi bakın beklenen adam geldi. Vay.
Ben şeye geldim sadece.
Abi hoş geldin.
Ziyarete geldim, döneceğim.
Neden? Araba bitmiş. Hayırlı olsun.
Ha, bitti bitti, sağ olun.
Evet arkadaşlar, senelerdir beklediğimiz A4 DTM o araba geldi. Evet. Yaklaşık 4,5 senedir tuning evreleri devam eden DTM modelli A4'ümüz şu anda yanımızda, aramızda. Bakalım neler olacak. Hadi bakalım. Seyfo, o ne yapıyorsun öyle ya sen? Arabadan kanka böbrek, dalak, Allah ne verdiyse. Arkadaşlar Seyfo.
2 CZ, dalak, böbrek hep ayıklar yani.
Aynen kanka, vallahi fena. Abi bir daha aşık oldum arkadaşlar ya.
Kurum atıyor herhalde.
Gerçekten. Ha?
Kurum atıyor galiba.
Evet evet, çok güzel. Vallahi çok iyi. Araba fena. Şu an kaç barda yürüyor?
130'da diyor patana çekiyordun diyor.
Evet evet, kaç barda yürüyor şu an?
1-2.
1-2 bar. Hala yakıt etanol.
E10 yaptı.
E10 yaptın sağlık için. Yorumları alalım.
Favori bu araç.
Favori bu araç değil mi?
Kesinlikle.
Ha, felaket değil mi?
130 da pati atıyor arabaya.
Aynen aynen. Senin M3 de ama bir ayrı güzel duruyor gerçekten. Evet, Nismo'muz da geldi. Bakalım nasıl bir gün olacak, izleyeceğiz. Hadi bakalım. Abi herkes diğer tarafta. Sen neredesin?
Benim depom bitti, depom. <laughs> İttire ittire getirdim arabayı.
Aynen yok. <laughs> Bu arada yeni araban hayırlı olsun abi.
<laughs> Abi teşekkür ederim.
<laughs> Aynen, güle güle bin arkadaşlar Serkan abimizin. Artık bu arada bu da bayağı hızlandı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bize bir baskı yaptılar. Dediler ki şu akımı siz yaparsanız en iyisi olur dediler. Biz de olur dedik. Noktayı koyarız dedik. Geldik arabaları böyle saçma sapan dizdik. Bir tane akım varmış. Bana da DM'den bayağı Instagram'dan yolluyorsunuz. Bu akımı da artık en son noktada bana kim dedi biliyor musunuz bunu? Bunu bana Murat Mikar dedi. Akımı yapalım mı dedi.
Evet.
Evet. Yapıyoruz abi.
Evet.
Şöyle arkama yanıma doğru gelir misin? Işığı alalım önümüze. Evet. Dün beni aradın, dedin ki ne yapalım dedi. Sen söyle.
Bir akım yapalım dedim birlikte, hatıra kalsın diye.
Aynen, hatıra kalsın dedik.
Evet.
Instagram'daki ailemize de arkadaşlar gösterelim dedik. Türkiye'mizi de bu temsil etsin dedik.
Evet inşallah.
İnşallah gururlu güzel bir şey çıkartacağız. Görmek isteyenler Instagram adresimizden bakabilir aynı zamanda ona. Takip de ederseniz seviniriz diyoruz.
Evet inşallah bak.
Teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Teşekkür.
<laughs> Sağ ol. Tamam, Seyfullah da geldi. Beyler herkes geldi, çıkın. Çıkın abi. Kuruyoruz şimdi birazdan. Onur abi sayıyorum. Tamam, doldurun. 3, 2, 1, go. Güzel denemeydi. Tamam, aynen öyle. Kurulu abi. 3, 2, 1, go.
Of diyorum be. İyi denemeydi. Güzeldi. Tamam. Evet, F430 öne alalım. Çok iyi. Seyfullah doldur beyler. Saymak için hazırım. Öne doğru gelin. Doldurun arabaları. Sen doldur. 3, 2, 1, go. Oo. Beyler sayıyorum. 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 3, 2, 1, go. Güzel, vallahi çok iyiydi. Doldur Yusuf, doldur. 3, 2, 1, go. Oo, ayırdık ha, bayağı gittik. <laughs> Ama geliyor Serkan abinin araba. Vay, çok iyi ikisi de. Oo. Arkada bakın. <laughs> Şaka yaptı bize. Tamam, çok iyi. Tamam, çok iyi, çok iyi. Frenli arabayı, çok iyi. Sayıyorum 3, 2, 1, go. Of diyorum. Onur abi şov yapsana biraz. Of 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 of. Çok iyi, çok iyiydi. Sen neler yapıyorsun ya? Çok iyi. Abi bas ufaktan. Evet, şimdi duraklama yaptık biraz önce. Yemek yiyeceğimiz yeri karar verdik. Anlık yaptık. Bugünkü buluşmanın her şeyi spontane gelişiyor arkadaşlar. Şile tarafında bir yer var. Şimdi o tarafa doğru geçiyoruz. Orada ayıptır söylemesi bir ufak bir şeyler atıştırıp ondan sonra günümüze devam edeceğiz. Eğer hala bu videoyu beğenmediysen lütfen aşağıdan beğenip kanalımıza hala abone değilsen de abone olursan çok seviniriz. Kanka nasıldı bugünkü denemeler?
Keyifliydi ya.
Keyifliydi değil mi? Herkes birer kere falan denedi.
Güzeldi aynen.
İkişer kere denedi ama güzel oldu.
Yani gündüz gözü daha heyecanlı.
Evet. Harbiden bu nedir ya?
<laughs> Hep bir şeyler oluyor çat çut. Evet, gişelerden geçiyoruz. Koy koy koy. Evet, şimdi girdik. Arabaları otlatacağız burada. Evet, şimdi böyle bir yere geldik. Oturdu bizimkiler böyle. Gerçekten uzun zaman sonra yani sert bir kışı atlattık. Hava güzel olup da böyle tişörtle vesaire çıkmayı özlemişiz. Bahar geldi, içimize neşe doldu. <laughs> Umarım sizlerin de içini kıpraştırabiliyoruzdur. Araçları da şu şekilde koyduk. Orada duruyorlar, çimlerin içinde. Kendi halimizde, ailemizle beraber güzel bir anıya daha imza atıyoruz. Hadi bakalım. Bu arada yazın farklı şehirlere yine gideceğiz. Geçen senelerde yapmış olduğumuz gibi. Sizce hangi şehre gelelim? Bizi hangi şehirden takip ediyorsunuz? Onu da aşağı yorumlara bırakırsanız biz de o şehirlere daha öncelik verebiliriz. Çünkü çok istenen yerler olursa biz de kırmaz geliriz inşallah. Oo. Hadi bakalım. Tamam, gelin bakalım. Tamam, devam. Evet, hop. Oha, ışınlanıyor. Oha. Oğlum bu neydi Seyfo? <laughs> Seyfo gene yaptı yapacağını. Tozu dumana kattı. Abi bu ne ya? Bu ne abi? Bu ne oğlum? Bu ne? Lane Hunters Online. Hadi bakalım. Doldurun doldurun İhsan abiyle doldurun. 3, 2, 1 koy. Camını kapat.
Oo. Tamam, doldurun abi, koyun üçünüz. Hadi MKR, AYC, Nismo. 3, 2, 1, go. Koy. Sayıyorum. Hazırsanız sayıyorum. 3, 2, 1, go. 4 GTR. Hepsi kafa burun gibi ya. Vallahi hepsi kafa burun gibi. 3, 2, 1, go. Ha, en arkadan çektik ama olsun. Güzeldi. G80 öne gel, öne gel, öne gel. Beyler doldurun, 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 doldurun. 3, 2, 1, go. Dolduramadın sen. Tamam, kes. Üçünüz doldurun. F430 CLA, MKR GTR sayıyorum. 3, 2, 1, go. Oo, bu döneme çok iyi oldu. Tam denk. Güzel oldu. Tamam, güzel. Biraz yavaş yavaş yaklaşın. Tamam, yaklaşın bana. Alevleyin abi. Nismo GTR, DK GTR, AYC GTR için saymaya başlıyorum. Onur abi öne kay biraz. 3, 2, 1, go.
Of be, İhsan abinin arabadan da ne sesler geliyor ya. <laughs> Beyler sayıyorum, sayıyorum, sayıyorum. 3, 2, 1, go. Tamam, G80 burada. CLA burada. Arkadan GTR çıktı. Şu an durum böyle. Biz CLA ile aynı şekilde gidiyoruz bu denemede. Aa, çok iyi deneme. Öne doğru çıktık. Tamam, sola gel. Tamam. Tamam Yusuf, kes ayağını, çek. Serkan abi çek ayağını. Sayıyorum 3, 2, 1, go. 2 stok GTR deniyor arkadaşlar. MK4 ikisi de stok. 2020. Solda Murat abi, sağda Ayhan abi. Tamam, güzel. Gayet iyi.
Canlı görmek nasip oldu.
Vay, eyvallah. Ne haber?
İyi, çok beğeniyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Vallahi çok süpersiniz hepiniz.
<laughs> Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Başarılarınızla devam ediyorum.
Çok sağ ol.
Görüşmek üzere abi. İyi akşamlar.
Hoşça kal. Bay bay. Sağ ol. Nasıl bir gündü?
Vallahi kapanışı yapıyoruz. Güzeldi ya.
Güzeldi değil mi? Daha iyilerini de çekeceğiz inşallah.
Vallahi güzeldi. İnşallah.
Evet.
Bakalım.
Umarım izleyenler de çok keyif almıştır arkadaşlar. Bugün böyle bir güne imza attık. Bütün dostlarımıza Allah zeval vermesin diyoruz. Bugünün mimarına ayrıca teşekkürlerimizi sunuyoruz. Aşağıdan videoyu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı ve daha çok arınma gecesi videosu gelmesini istiyorsanız da kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve sadece Lane Hunters'ta kalın.